Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Yeni bir LoL videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, hadi başlayalım. Güzel bir karakter oynuyorum. Atilla ile takas yaptık. Şöyle alalım. Evet, şimdi gidelim. Arkadaşlar ping biraz yüksek de o kadar da değil. Tamam, bu da böyle, tamam. Ee, ulti. Ulti açtım ilk levelde. üç levelde ulti açıyoruz. Bir arkadaşlar e, bir de bu oynadığım karakteri istediğiniz levelde ulti açma özelliğiniz var. Çok güzel olmuş. Şuna bir tane Q atalım şöyle. Yere git. Yere git. Geber. Hmm.
Ne yapıyorsun Fiddle ya?
Abi az sesli konuş. Sesin gelmiyor o kadar da. Abi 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 hayır abi hayır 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 geber geber artık, geber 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 Tristana geber. Oh yeah. Lan çaldı. Pis herif. Neyse. Şunu da alayım. Arkadaşlar oyunda pot çok önemli bir şey. Bilenler vardır zaten de.
Oh. Oh.
Evet, Atilla öldü. <laughs> Niye öldün? Niye sormayacağım. Burada nasıl oynamak vardı ama neymiş? Buymuş kaderimiz. Geber. Geber. Bum. Atilla sen bunu nasıl patlatıyordun? Bak şöyle ulti aç. Ulti atamıyorum da.
Açmıyorsun, Q'nu at.
He, anladım. Pot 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 pot. Nasır'ı geber.
Abi.
Geber geber oğlum, geber geber geber. Hayır hayır, uzak dur uzak dur uzak dur. Aa, geri zekalı Master.
Sen öldün mü anne?
Malum. Bu arama haritası da birbirine girmeli, vurmalı, inmeli, kırmalı bir harita. Arkadaşlar bakın, kimse de yok. Herkesin ultisi kapalı, bir tek benim açık.
Oh.
Şöyle, bu arada bu karakteri ilk defa oynuyorum. Çok ölürsem bir şey demeyin.
Vur öldür. Ha, güzel. Güzel güzel güzel.
Abi geber.
Dip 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 dip.
Geber Master. Master. Ulti açtım.
Master beni beni master. Keşke karma oynasaydım.
Hmm, alsaydın abi. Ya, anca bomba atacağım. Lan ne oluyor? Lan hareket. Master senin.
Ama Master çok sıkıntı bir şey ya.
Oha. Bildiğin üzerime yani.
Şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar bu benim karakterim değil, haftalıklardan oynayayım, onu da belirteyim. Ben böyle bir karakter almam. Ama aslında kasılınca çok pis tekliyor bu karakter. Çok hoş bir şey. Bir el oynadık Atilla'yla, yani tekliyordu bildiğiniz. Ama şu an ben teklendim, yeter ama. Başka şunu da alalım. Hmm. Onu kim diyor Atilla, sen duyuyor musun?
Neyi?
Ee, öldürdüğün hayaletlerin bilmem nesini getir ki ben de onları öldüreyim.
Erkek sesi mi var?
Hmm.
Bilmiyorum.
Abi. Geber. Abi bir Q'luk canım var. Bir Q'luk, bir Q'luk, bir Q, bir Q ya, bir Q ya. Abi şu aram kadar sıkıcı bir harita yok ya.
Yürek yedim. Ma.
Klasik Atilla yürek yiyor, yürek, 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 yürek.
Oo, ikide iki attım. Ulti atıp ikide iki attım.
Hadi, hadi bir kill almam lazım ya, bir kill. Abi sen alma onu, sen alma onu. Gel, gel, gel. Abi altı levelken ben ultimi iki yapıyorum, düşünün yani. on iki levelde ultimi üç yapıyorum herhalde. on sekiz levele gelmeden hepsi fullenecektir. Öyle tahmin ediyorum da Master yine kastı. Kastırmayaydık iyiydi. Arkadaşlar dakikayı da bir ara kolluyorum. Uzun video olmasını istemiyorum. Şöyle çıkalım.
Arkadaşlar benim dört yüz seksen şeyim vardı. Kod adı Z aldım. Ee, bin yedi yüz vardı. Üzerinden kaldı. Şansıma bir tane kutu açtım. Kutu bitti. Açtım yani. Ee, ondan sonra Yasuo indirime girdim. dört yüz seksen.
Ondan sonra değil zaten indirimdeydi.
Niye demedim?
Dedin mi bana Yasuo indirimde mi diye?
Ya sormam mı lazım? Yasuo indirimde alabilirsin diyebilirim. Oh. Ölen ölen abi. Abi çok sıkıcı ya. Arkadaşlar. Benden bir şey olmayacak ya. Videoyu bitirsek mi bir yerde? Sıkıcı zaten. Sıkıldım, gideceğim yemek yiyeceğim. Şöyle bir mallık yapayım da şunu alayım. Orada birbirlerini öldürsünler, gebersinler.
Dur annem arıyor.
Ulti aç, ulti aç.
Efendim?
Ulti, evet güzel.
Ha.
Hmm, hmm, hmm.
Ne, kimle gidiyorsunuz? Şevval ablam falan orada mı? Tamam sor.
Hastir. Bunu da sat. Şunu da sat.
Ama anne bir sor ya. Tamam ararsın tamam mı ona göre? Tamam hadi bay bay.
Ne oluyormuş?
Tamam anne hadi bay bay.
Ne oluyormuş?
Dedi ki Semih dayına gideceğim mi dedi. İşte biz gidiyoruz gel dedi. Ben de dedim kim var? Öyle işte.
Gideceğim mi?
Bilmiyorum, babam var. Babam der gel falan. Hiç uğraşamam.
Gidersem ben de dışarı çıkarım herhalde. Aa, sonunda bir kill aldım. <laughs> Arkadaşlar yavaş yavaş ya bak yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Benden bir şey olmayacak. Siz de sıkıldınız biliyorum, ben de sıkıldım. Videoyu durduralım bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bitti mi? Bitmemiş.